Bu seçim 7'den 70'e tüm Türkiye kazanacak. Herkes için demokrasi diyoruz. Herkes için hukuk diyoruz. Herkes için zenginlik diyoruz. 85 milyonu tek bir yumruk yapmaya geliyoruz. İnsanımızın derdini görmezden, duymazdan gelen bu iktidar gidiyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sandıkla gelenler sandıkla gidecekler. İnadına barış diyeceğiz. İnadına birliktelik diyeceğiz. İnadına kucaklaşma diyeceğiz. İnadına demokrasiye inanmayanları sandık yoluyla göndereceğiz.